Hadi siz gidin. Ben Ersin'i bekleyeyim.
O zaman ben dersini bekleyeyim.
Ya abi ya bir düş yakamdan ya. Allah Allah, zimmetime boncuk mu geçireceğim? Ne yapıyorsun ya? Biz çalışacağız, araştıracağız, bir şeyler yapacağız. Hadi siz gidin, hadi hadi hadi. Hadi. Aa, bu ne ya?
Hadi çocuklar hadi.
Ha. Ha. Dur bir bakayım, bakayım, bakayım. Vay, bayağı bayağı paçayı düzeltmişsin ha. Güzel, aferin lan sana, aferin.
Bizde yamuk olmaz amcacığım ya, rahat ol.
Çok güzel, çok güzel. Hadi gidelim şu müdür hanım bir görsün hadi. Buyurun, buyurun. Merhaba.
Buyurun Samet Bey, buyurun. Buyurun efendim. Müdür hanım, ben hemen dosyalarımızı size teslim edeyim.
Efendim, Evder Derneği'nin temsilcisi Samet Mitatoğlu ve okulumuzun müdürü hanımı ve
Hoş geldiniz Samet Bey.
Hoş bulduk.
Fikri Bey bana sizden bahsetti. O zavallılara kucak açmanız, topluma kazandırmanız şahane.
Çok sağ olun.
kendisi çok övülmekten haz etmez. Sesim geliyor mu lan?
Geliyor, geliyor, biliyorum.
Pek kıymetli, hayırsever Veliler, Aliler, Ayşeler, Fatmalar, Recepler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün burada bu evsiz, kimsesiz, hiçbir şeysiz zavallılara yardım edebilmek için toplanmış bulunuyoruz. Bugün burada toplamış olduğumuz paralar bu zavallılar için bir güneş ışığı, bir sevinç, bir umut olacak, bir aile olacak.
Helal olsun sana be.
Bunun için ne yapıyoruz faydasızlar?
Ne yapıyoruz baba?
Analarımıza daha fazla boncuk al anacığım diyoruz. Babalarımıza öyle boş boş bakmayın, daha çok tesbih alın babacığım diyoruz. Ve bu zavallılar için elimizde, avcumuzda, cüzdanımızda, çantamızda, neremizde ne varsa hepsini vereceğiz.
Çünkü vermek...
Veren el, alan elden üstündür.
Ha, o zaman ben de satışları başlatıyorum. Ha, en çok alış yapan veli, en iyi velidir.
Fikri Baba oley! Helal baba oley! Helal baba oley!
Bilezikler burada.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende. Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece sende.
Vallahi harikasınız Fikri Bey. Yani en çok parayı kazandığımız kermes bu kermes oldu. Sayenizde tabii. Vallahi bundan sonraki kermeslerimize sizi de bekliyoruz.
Aa, siz çağırırsınız da gelmez miyiz? Ne zaman isterseniz seve seve geliriz, geliriz.
Diyorum ki Samet Bey'i de alalım odaya geçelim. Makbuz karşılığında bağışımızı yapalım artık.
Durduğumuz kabahat derim. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Aa, ne oluyor lan faydasızlar?
Çok teşekkürler baba.
Ya baba bugün çok eğlendik ya. Sen iyi ki bizim babamızsın ha.
Bütün arkadaşlarımız keşke bizim de böyle babamız olsa dediler. Sana hayran kaldılar ya.
Derler, derler tabii ya derler. Hadi siz bakın gidin eğlenin. Arkadaşlarınız da eğleniyor. Böyle cümbüş göremezsiniz başka yerde. Hadi hadi.
Lan beni bile şaşırttın mı? Kedi olalı ilk defa bir fare tuttun ha. Helal olsun.
Vallahi biz sana dedik amca. Bizim babamız iyi kalpli adamdır dedik ama sen bizi dinlemedin vallahi.
Vallahi utandım. Ne diyeyim?
Abi hadi sen git bir şeyler ye atıştır vallahi şunlar var ya çok güzel kekler o parmaklarını ya. Siz de hadi gidin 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 orada eğlenin ya hadi.
Lan senin yüzünden aç kaldım ben. Gerim gerim gerildim ya. Yani her an bir pislik yapacaksın diye yemin ediyorum strese boğuldum ya. Acıktım lan.
Ya acıktıysan hadi git ye şu kekten ya. Olmadı git orada kaktüs ye, çam ye ne sen ya Allah.
Şöyle efendim takdim edeyim.
Aa, niye bu kadar koşturuyorsunuz ki? Acelemiz yok, bekliyorduk.
Yok ben kermesin hiçbir anı kaçırmak istemedim müdür hanımcığım.
Biz paramızı teslim ettik Samet Bey'e. Makbuzumuzu da aldık.
Öyle mi? Çok iyi.
Biz hallettik her şeyi amcacığım. Sen niye geldin ki? Çocukların yanına dönebilirsin istersen.
Yok yok biz şimdi seninle Samet Bey'i geçirelim sonra kermese yeniden katılalım ha?
İyi öyle yapalım madem.
Çok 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 çok.
İyi öyle yapalım madem.
Çok harika.
O sağlam. Hoşçakalın.
Kapat müziği, kapat müziği. Nerede o Fikri Elibol?
Amca babamı niye arıyorlar? Ne oluyor ya?
Yok bir şey yok, sakin ol.
Nerede?
Hayırdır, ne oluyor? Polislerin ne işi var burada?
Sahte dernek kurup okulu dolandırmaya kalkmışsınız.
Dernek adresine gittim. Terk edilmiş bir barakadan başka hiçbir şey yok orada. Dolandırıcısınız siz. Dolandırıcı bunlar. Siz dolandırıcısınız.
Beyefendi yapmayın.
En başından anlamıştım zaten sizde bir numara olduğunu.
Yapmayın beyefendi. Ah ulan Fikri, ah ulan Fikri! Yine yaptın yapacağını.
Hadi lan hadi çaktırmayın çaktırmayın. Hadi kimse uyanmadan kaçalım hadi lan hadi.
Yalnız amca bu ben Şevket'ten çok kullandım. Herif acayip kıskandı
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Çaktırma çaktırma ver şunu ver şunu.
Onu bana yerleştireydik ya.
Yok yok bunu bana yerleştir. Lan keşke sana yerleştirseydik bana. Büyük geldi bu ya. Neyse hadi. Yok ya olmaz öyle şey ya. Baksana şuraya. Şuna bak ya. Oradan öyle güneş ışınları direkt bizim kızın gözüne geliyor. Ben bunu şikayet edeceğim. Olmaz.
Vallahi benim çocuğun sınıf öğretmeninin de gözünün üstünde kaş var. Çok tuhaf kaş var. Ben anlamadım yani.
Nerede bu adam? Odada. Paralar. Ulan kaç para yakalamalıyız onları? Bir dakika.
Biz Fikri Elibol'un zaten ifadesini alacağız. Merak etmeyin.
Evet.
Önceliğimiz şu anda bu derneğin kurucusu olarak görünen kişiyi bulmak.
Kimmiş bu?
Zihni Elibol.
Ne?
Ne?
Nasıl ya?
Siz misiniz Zihni Elibol?
Evet Zihni benim de.
Arkadaşlar beyefendiyi alalım.
Bir dakika memur bey, bu işte bir yanlışlık var. Bakın alacağınız kişi aslında Zihni Elibol değil. Siz Fikri'yle muhatap olacaksınız. Asıl bu işleri başımıza açan o deyyus.
Çıkartmadan buyurun.
Bir dakika yanlış yapıyorsun.
Ya bırakın amcamı ya. Amca.
Yavrum, kızım, abinizi arayın. Sizi gelip alsın buradan.
Tamam amca.
Unutmayın, arayın.
Ya bırakın amcamı ya, onun bir suçu yok. Ya bırakın onu.
Babam bizi sevdiği için yapmamış mı yani?
Yapmamış işte. Ablam haklıymış ya. Biz mutlu olmayı hak etmiyoruz Fiko.
Deme kızım öyle ya, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.